Alaca çorapları da ben öreyim sen giyin.
Konuşmayı benimle da severdim onu değil. Kamenanın başları da ne yağmurlu yağmurlu.
Çoraplarının biri da iki yerde <laughs> çamurlu. Kayalar serinledi da güzeller suya indi. Her güzelden bir öpüş da gene çanda zellendi.
Abu dere kurdizi sen bir ağanın kızı.
Ne kadar güzel olsan da el kızısın el kızı.
Ah kamena kamena da kurusun ağaçların.
Getir bir yük odun Eminem o saçların, Eminem o saçların oy oy.
Kodil'in deresinde beyazlayı tahtaları.
Saya günleri saya, yıl oluyor haftalar, yıl oluyor haftalar geley. Hava abi söylüyor türküyü gibi.
Yaylanın çimeninde da gelir oturur kızları.
Var yavrum, ne diyorsun? Bilmeyen de zanneder endi gökte yıldızlar. <laughs>
İndi gökten yıldızlar ya ya.
Vay ay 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 ay.
Ah kemencem kemencem da zerdali tali misin?
Çalarsın ince ince, benden sevdalı mısın? Benden sevdalı mısın güley?
Kemencemin üstüne kızı oynar parmacıklarımı.
Ne olduysa evine soldu yanacıkların, soldu yanacıkların.
Soldu yanacıkların, soldu yanacıkların neye? Akşam oldu karanlık, aldı canım atarlık.
Kınamayın gençleri, çekilmeyi, bekarlık çekilmeyi. <laughs> Bak belanı. Ya bırak ben yanımdan bunu aldım o şey.
Senin aklın fındıklarda. Kenar bir tane böyle şarkıdan sonra böyle hareketli söylüyordun. O neydi?